Ceyda burada mı?
Yine mi geldi abi?
Ha geldi. Demek ki ofise çıktı.
Anlaşıldı. Bugün ofise de giremeyeceğiz. Zaten sinirlerim tepemde. Neyse abi bir gün kaldı. Bir gün daha dayanacağız.
Bir şey diyeyim mi? Ben zaten konuştuğumuz gibi yaptım. Yani böyle bilgisayar çökmüş, benim canım çok sıkkın falan filan. Yarın var ya mahkemede onu öyle bir sürpriz bekliyor ki. <laughs> Of çok iyi olacak.
İnşallah abi.
Senin neyin var? Ha? Böyle bir canım sıkkın dedin, sinirlerim tepemde dedin. Hayırdır?
Abi yalan işi sevmiyorum. Yalan işim olsun da istemiyorum ama bir şekilde beni yine buluyor.
Şefim, avukat geldi.
Sakın bana mahkemenin ertelendiğini söylemeyin.
Yok. Ama karşı taraf boş durmuyor, onu söyleyeyim dedim.
Onu biliyoruz. Her gün burada.
Ya onu sizi sinirlendirmek için yapıyor. Ama başka şeyler de yapıyor. Zehirlenme raporuna karşılık bozuk yemek raporu almış.
Ne? Olamaz böyle bir şey.
Bir şey diyeceğim, o rapor kesinlikle sahtedir. Öyle bir şey olamaz.
Kesinlikle öyle düşünüyorum. Ama bu ortaya çıkıncaya kadar vakit kazanacak. Mahkeme oy alacak. Bunun için uğraşıyor. Belli ki her şeyi göze almış.
Tamam, bizim de şahitlerimiz var. Bu olayın bizzat içinde olan Berkay var.
Onun için geldim zaten. Berkay'ın şahitliği çok önemli. Yani mutlaka gelmeli ve gerçekleri anlatmalı. Yoksa böyle karşılıklı raporlar falan derken mahkeme ortada bir yerde karar alır. Ve o an parayı bastıran mekanın yeni sahibi olur.
Hadi abi. Oğlum hayırdır, bu ne surat? Başak'la falan mı kavga ettiniz yine?
Yok be oğlum ya. Şu avukatın dediklerine takıldı kafam.
Oğlum o konuyu merak etme. Ne dedi adam? Berkay'ın şahitliği önemli dedi.
Tamam abi, ben de bundan korkuyorum zaten.
Bülent saçmalama. Berkay artık bizim tarafımızda.
Sinan, Ceyda boş durmuyor. Ya yine Berkay'ı kendi tarafına çektiyse?
Babam her zaman derdi ki, herkes ikinci bir şansı hak eder. Bak görürsün, içimde iyi bir his var. Berkay bu şansını iyi kullanacak.
Ne demek sıkıldım? Berkay, bu fırsatı iyi değerlendirmen gerekiyor.
Tam 5 kere tekrarladık mahkemede söyleyeceklerimi Ceyda Hanım. Yeter, sıkıldım artık ya.
Yani Berkay, senelerdir kiracısı olduğunuz evin sahibi olacaksınız. Bunun için harcaman gereken küçücük bir emek var. Bundan mı gocunuyorsun?
Ya bak, senin bu dünyada annenden başka kimin var? Baban desen adamcağız hiçbir şey bırakmadan göçüp gitmiş. Kalmışsınız annenle bir başınıza. Ama sen annenin istediği şeyi yapabilirsin. Babanın yapmadığı şeyi sen yapacaksın. Başınızı sokacak bir eviniz olacak ya.
Tamam. Yapalım. Bir daha üstünden geçelim.
Güzel. Ha bu arada arkada sana aldığım bir takım elbise var. Yarın mahkemeye onu giyip gelmeni istiyorum.
Günaydın ve görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kızım kahvaltı yapmadan nereye gidiyorsun?
Ay yolda yaparım ben kahvaltımı. Hadi bay.
Yapamazsın demedik. Nereye dedik?
Ay baba sabah sabah nereye acaba? Yani işe gidiyorum herhalde.
Dün geldin yorgunum dedin, kilitledin kendini odaya. Şimdi böyle kaçar gibi gitmeler. Ne oluyor?
Ne bu ağır kıyafetler filan? Ha? Kızım yüreğimize mi indireceksin sen bizim? Göster bakayım ellerini. Çabuk, çabuk göster.
Ay of.
Elleri mi? Ne oluyor ya?
Resmen gizli nikah kıyafeti bu Rıza. Anadan, babadan, eşten, dosttan ayrı gidip nikah kıyacak. Oradaki görevlileri de nikah şahidi yapacaksınız değil mi? Ha?
Yok. Sol kol uyuşmaya başladı benim. Hadi buyurun, sol kol uyuşuyor.
Ya anne saçmalama ya. Ne nikah? Allah Allah yok öyle bir şey.
Bak güzel kızım, sana tane tane söylüyorum. O aşçıyla görüşmeyeceksin. Eğer sen de baban olarak şu kadarcık hatırın varsa... Ya ben bir serseriye daha emanet edemem seni. Zaten zor kurtardık o Tolga denen zibididen.
Aşk olsun baba. Yani ne serseriliğini gördün Sinan'ın acaba?
Vallahi de billahi de nikah kıymaya gidiyor.
Bak eğer öyle bir şey yaparsan bağlarsın çenemi, verirsin beni toprağa. Bak o oruç ağızla söylüyorum.
Ya yok öyle bir şey. Yok nikah mikah falan ya. Ben normal düğünü becerememişim. Kaçağını mı yapacağım acaba? Mahkemeye gidiyorum.
Ne mahkemesi bu? Bizim niye haberimiz yok kızım?
Anne önemli bir şey değil. Şahitlik yapacağım. Ve sayenizde geç kalıyorum.
Ben niye buna tam olarak inanamadım acaba?
İster inanın, ister inanmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hadi bay.
Yok, bu kızda bir hal var. Bu böyle değildi. Bu bir hırçınlaştı bu.
Hatırlıyorsun değil mi? Çocukken de böyleydi. Yalan söylediği zaman bağırır, çağırır, bizi sustururdu.
Böyle yapardı değil mi?
Tabii.
Belki de harbiden mahkemeye gidiyordur.
Kızımı bana mı anlatıyorsun Zübeyir? Bir şeyler çeviriyor diyorsam çeviriyordur.
Zübeyir düş peşine bak ne halt çeviriyor bu kız.
Takip mi edeyim?
Evet fırla.
Hadi Zübeyir, hadi.
İçeri geçmemiz lazım artık. Birazdan çağırırlar.
Ya 2 dakika daha bekleyelim. Gelecektir yani. Kesin gelecek. Bir bekleyelim.
Ya kusura bakmayın anca çıkabildim evden.
Ya yok o problem değil de Pelin, Sinan yok. Berkay'ı alıp gelecekti, ulaşamıyoruz.
Aradın mı?
Aradım tabii ki ama duymuyor herhalde, bilmiyorum.
Alo. Pelin doğru söylemiş başkanım. Adliyeye geldi.
Sen bırakma peşimi. Ne davasıymış tam bir öğren.
O iş bende başkanım, merak etmeyin.
Artık geçelim. Neredeyse çağırırlar.
Ya bir de Berkay'ı mı arasaydık?
Ya kaç kere aradım, kapalı.
Beraber gelecektin sanırım Berkay'la.
Evet, en son dün gece konuştuk. Her şey gayet iyiydi. Hatta ben ona sordum, geleyim alayım seni dedim. Yok dedi, ben kendim gelirim dedi. Hah, herkes geldi ama bir Sinan eksik.
Bülent.
Biz kimi bekliyorduk, kim geldi ya?
Ay yavrum, çok şükür başlamadan yetişti.
Meliha teyzeciğim niye zahmet ettiniz?
Yavrum, yedi kat eller gelmişler. Ben mi gelmeyeyim çocuğum?
Pelin bizim lehimize şahitlik yapacak da o yüzden geldi o.
Ben de pek severim mahkemeleri. Eşe dosta hep gelirim. Hatta tanımadıklarıma bile gelir izlerim. Cinayet, işte hırsızlık falan.
<laughs> Ya senin bu anan çıldırmış.
Ay abla gerçekten geliyor. Hatta ben getiriyorum ama salona girmiyorum. Fobim var ya.
Ne fobisi kız?
Abla babamdan boşanırken annem beni şahit yaptı ya. Çocuktum işte, demek ki travmatik bir şeyler oldu. Mahkeme salonunda çok kötü oluyorum. Hele hakim falan göreyim, böyle elim ayağım titriyor.
Tamam yavrum.
Ah Sinan geldi.
Canım. Canım oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk anne. Buyurun istediğiniz belgeler.
Sinan, Berkay nerede?
Yok abi, bulamadım.
Nasıl yok ya?
Yok işte. Belki direkt buraya gelecektir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.